Mesela ben şimdi şöyle bir şeyi sorsam. Sadece bu salonda ilçelerimizin ana kademelerinde olanlar şöyle bir ayağa kalksın desem. Bakayım kimler ayağa kalkacak bir göreyim. Sadece ana kademeleri söylüyorum. Yürütme kurulu kaç kişi? on iki. Şu anda ayağa kalkanları şöyle İbrahim'cim gel bakayım sen şöyle benim yanımdan bir gör bakalım kaç kişi var.
İçeri almadı güvenlik.
Şimdi hangi güvenlik içeri almadı?
İlçe başkanım içeri alınmadı.
Bir dakika.
Mazı Dağı'ndan alınmadı.
Bir dakika.
Ömerli'den alınmadı.
Yusuf, Muhsin'le görüş. Güvenlik içeri almamış. Niye içeri almıyor?
Tamam.
Bir dakika şimdi. Burada görevli olan ilçe başkanlarım, dışarıda arkadaşları varsa çıksın ilçe başkanlarım, kimlik kartlarıyla beraber onları içeri alsınlar.
Yoklamak istedim.
Şimdi de il ve ilçe kadın kollarının icrası şöyle bir ayağa kalksın bakalım. Herkesi kaldırma. Herkesi kaldırma. Sadece il ve ilçe kadın kollarının icrası diyorum. İl kadın kolu başkanım nerede? Kaç kişi olması lazım? Ama dokuz ilçe değil, on ilçe. He. Demek ki yaklaşık yüz sekiz kişi falan olması lazım. Burada da eksik var. O kadar yok. İl dahil değil. İl kadın kolu dahil değil. İlçeler. Evet. Buyurun. Peki bir de gençlik kollarının icra kurullarını şöyle bir ayakta göreyim. Ana kademe. Gençlik kolları dökülüyor. Sefalet.